Türk Dil Kurumu yaralayıcı ve rahatsızlık uyandırıcı terimlerle ilgili özel çalışma yürütüyor. Kurum uzmanlarından oluşan heyet terimleri inceleyerek değiştiriyor. Son çalışma ise hastaların doktora gitmesini engelleyecek ölçüde rahatsız edici bir hastalık ismiyle ilgili. Haberi izleyelim, hemen ardından hava durumunun detaylarıyla sevgili Merve Kırsalman bu stüdyoda olacak.
Günlük dil birçok kırıcı sözcük içeriyor. Öyle ki telaffuz edilince dahi insanlar üzülüyor, yaralanıyor ve rahatsız oluyor. Türk Dil Kurumu böylesi terimleri mercek altına aldı. Belirlenen terimler yerine yenileri öneriliyor.
Rahatsız edici terimler özellikle halk ağzında çok var. Belli grupları küçümseyici ya da onları üzücü ifadeler olmaması lazım. Bunların hepsini tarıyoruz. Tespit ettiklerimizi Türkçe'ye uygun olarak değiştirmeye çalışıyoruz.
Özel çalışmayı Türk Dil Kurumu bünyesindeki Terim Bilimi ve Uygulama Kolu yürütüyor. Son olarak ter bezlerinin iltihaplanmasıyla ortaya çıkan hastalıkla ilgili çalışma yapıldı.
Köpek memesi hastalığı olarak biliniyor. Tıbbi olarak hidradenitis suppurativa olarak bizler tarafından bilinmekte. Bundan dolayı doktora gelmeyenler, işte yani bu hoş bir ifade olmadığını düşünerek biz dernek olarak hastalığın adının değiştirilmesini istiyoruz.
Bunun üzerine Türk Dermatoloji Derneği Türk Dil Kurumu'na resmi başvuruda bulundu. Bu hastalığın adı değişmeli dedi. Türk Dil Kurumu harekete geçti. 12 akademik üyeden oluşan terim kolu bir araya geldi.
Gerek terimlerde, gerek sözlüklerde insanları rahatsız edici anlamlar ya da çağrışımlar olmaması gerekiyor. Biz daha önce de bu konuda bize talepler geldi. Bunları değerlendirdik.
Doçent Doktor Ender Ateşman başkanlığındaki heyet hastalığın ismiyle ilgili 77 farklı öneride bulundu ve inatçı kıvrım apsesi adında karar kılındı. Heyet daha önce de uyandırdığı rahatsızlık nedeniyle İsrail bandajı terimini travma bandajı olarak değiştirmişti.